Anadolu Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayıdır Anadoluyum ben tanıyor musun? Utanırım Utanırım fıkaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim Harmanım kesat Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin Atom güllerinin katmer açtığı Şairlerin, bilgilerin dünyalarında Kalmışım bir başıma Bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım Korkunç attılarıyla parçalamışlar Nazlı seher sabah uykularımı Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar Haraç salmışlar üstüme Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan göçüp gitmişler gölgesiz selam etmişim dostuma ve dayatmışım görüyor musun nasıl severim bir bilsen kör oğluyu kara yılanı meçhul askerim sonra pir sultanı ve bedrettini sonra kalem yazmaz bir nice sevdam bir bilsen onlar beni nasıl severdi bir bilsen Urfa'da kurşun atanı minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdim. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle masum, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne. Tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme benim. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerinle, kızlarım, oğullarım var gelecekte, her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası, gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende anlıyor musun Ahmet Arif